Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni Nesil Atak Çaba Özel Öğretim Kursu YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde fonetik sanat dediğimiz ses bilgisini işleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir TYT konusudur. Konumuza yavaş yavaş geçmeye başlayalım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar, ses bilgisi konusuna geçmeden önce fonetik dediğimiz yani ses bilgisi konusunda öncelikle ünlülerimizi ve ünsüzlerimizi tanımamız gerekiyor. Ben bir tablo oluşturdum arkadaşlar. Bizim ses sanatı dediğimiz yani ses bilgisi dediğimiz kısım öncelikle ünlülerden geçer. Yani ünlüleri tanımaktan geçer. Arkadaşlar bizim kalın ünlülerimiz ve ince ünlülerimiz var. Kalın ünlülerimiz arkadaşlar A harfi ve I harfi bizim kalın ünlülerimiz. E harfi ve İ harfi ise arkadaşlar bizim ince ünlülerimizdir. Bunun yanında O ve U harfi yine aynı şekilde kalın ünlülerimiz. Ö ve Ü harfi arkadaşlar bizim ince ünlülerimiz. Demek ki arkadaşlar noktalı olan ünlülerimiz bizim ince ünlüler, noktasız olanlar arkadaşlar bizim kalın ünlülerimiz. Bunun içerisinde A ve E geniş, O ve Ö geniş, I ve İ harfi arkadaşlar dar ünlü, U ve Ü harfi arkadaşlar dar ünlü olarak geçmektedir. Şimdi öncelikle birkaç tane örnek üzerinden geçelim. A harfi mesela arkadaşlar kalın bir ünlüdür, düz bir ünlüdür, geniş bir ünlüdür arkadaşlar. Ü harfi bakın ince bir ünlüdür, yuvarlak bir ünlüdür ve dar bir ünlüdür arkadaşlar. Şimdi biz ses bilgisi burnu, zihin kelimesine geldiğinde zihni, sabır kelimesine geldiği zaman ise sabrı olur arkadaşlar. Demek ki ek geldikten yani çekim eki geldikten sonra düşen ünlüye biz ek alırken düşen ünlü diyoruz. Hemen türerken düşen ünlüye geçelim. Çok sık çıkan soru tarzlarından bir tanesidir. Bakın arkadaşlar gelen ek yapım ekidir. Yani sözcüğün anlamını, yapısını, kökünü, türünü her şeyini değiştirir. Bazı sözcükler yapım eki aldıktan sonra düşebilir. Sözcüklerdeki ekler daha doğrusu. Şimdi oyun kelimesine arkadaşlar A harfini getirirsem, çünkü oyun ile oynamak başka şeyler. Oyun kelimesine ben A harfini getirirsem arkadaşlar oynamak olur ve buradaki arkadaşlar U harfi düşer. Yapım eki aldıktan sonra düşen ünlü kısmına girer bu. Evirmek kelimesini il dediğimiz yapım ekini getirirsek evrilmek. Bakın gördünüz mü? Buradaki i harfi düştü arkadaşlar. Yalın kelimesine Iz ekini getirdiğiniz zaman yalnız, yanılmak kelimesini, ış kelimesini getirdiğiniz zaman yanlış olur. Demek ki arkadaşlar çok sık kullandığımız yalnız kelimesinin kökü normalde yalından geliyormuş. Yanlış kelimesinin normalde çok sık kullandığımız yanlış kelimesinin normalde kökü de arkadaşlar yanılmaktan, yanlış yapmaktan geliyormuş değil mi arkadaşlar? Hemen geçiyoruz kurak arkadaşlar. Normalde kurudan kuraktır. Ak ekini aldıktan sonra düşen bir ünlüdür. Kavuşmak kelimesi yine aynı şekilde ak ekini aldığı zaman kavşak. Kavşak iki tane yolun birleştiği, kesiştiği nokta, yani kavuştuğu noktadır. O yüzden adı kavşaktır arkadaşlar. Burada arkadaşlar U harfi düşmüş demektir. Beslemenin kökü besi yiyecek demektir. Beslemenin kökü bes olamaz. Ne olması gerekiyor? Besi olması gerekiyor arkadaşlar. Normalde besi kelimesine L yapım eki geldikten sonra beslemek olur. Benzemek kelimesi, beniz kelimesine arkadaşlar E harfi geldiğinde demek ki benzemenin kökü nereden geliyormuş arkadaşlar? Benizden geliyormuş. Burada düşen bir tane ünlü var arkadaşlar. İleri kelimesine L eki geldiğinde bunun kökü iler olamaz. Demek ki bunun kökü ileriden gelecek ve L ekini aldıktan sonra düşen bir ünlü olacak arkadaşlar. Bunlar da yapım eki aldıktan sonra düşen ünlüler. Şimdi hemen geçelim yardımcı eylem alarak düşen ünlüye. Arkadaşlar bazı yardımcı eylem alan sözcükler köklerinde düşürdükleri ünlüler var. Biz bunlar arkadaşlar yardımcı eylem aldıktan sonra düşen ünlü diyoruz. Yardımcı eylem alarak düşen ünlüler arkadaşlar etmek, eylemek ve olmak yardımcı eylemlerini aldıktan sonra düşebilirler. Sadece bunları aldıktan sonra düşme mi meydana geliyor? Hayır arkadaşlar. Bunları aldıktan sonra türeme meydana getiren ünsüzler de var. Bunları ünsüz türemesinde göreceğiz. Kayıt kelimesine olmak kelimesini getirdiğim zaman arkadaşlar bunun kökünün şu şekilde olma ihtimali var mı? Hayır. Bunun kökü arkadaşlar kayıttan gelir. Neden? Çünkü olmak eylemini almıştır. Şükür etmek dediğimiz zaman bakın biz bunu ikisini birleştirdiğimiz zaman şükretmek meydana gelir. Burada düşen bir tane ünlü vardır. Kahrolmak dediğimiz zaman arkadaşlar kahır kelimesine olmak fiilini, yardımcı eylemini getirdiğimiz zaman buradaki ı harfi düşer. Keşif kelimesine et getirdiğiniz zaman i harfi düşer. Hapis kelimesine bunu sadece ol getirmemize gerek yok. Et de getirirsek arkadaşlar ne olur? Hapsetmek olur. Yine buradaki ünlüsünü kaybeder arkadaşlar. Bu sebepten kaynaklı yardımcı eylem aldıktan sonra düşen bir ünlüden bahsediyoruz. Ek fiil eklerinde meydana gelen ünlülerimiz nasıl olur? Hemen bakalım. Arkadaşlar bizim ek fiillerimiz idi, imiş ve iseden meydana gelmekte. Bunlar bizim ek fiilleri sözcükle bitişik yazılırsa ilk ünlüsü düşer dediğimiz ünlülerimiz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım.
Şimdi yardımcı eylem alan ünlülerde arkadaşlar yazım kuralları konusuna da değinmemiz gerekiyor burada. Yardımcı eylem aldığı zaman arkadaşlar eğer herhangi bir ses türemesi ya da herhangi bir ses düşmesi meydana gelmişse sözcük bitişik yazılmak zorunda. Ama ek fiilde eğer canı isterse ayrı yazar, canı isterse arkadaşlar bitişik yazar. Ayrı ya da bitişik yazması arkadaşlar herhangi bir yazım kuralı hatası değildir. Ama bitişik yazdıktan sonra bunu bu şekilde yazamaz arkadaşlar. Bakın eğer güçlü idi şeklinde yazarsa yanlış olur. Ayrı yazarsa i'yi düşürmeyecek ama eğer ayrı yazmazsa arkadaşlar güçlüydü diyecek. Bakın burada bir y harfi var, artık kaynaştırma meydana geldi. Buradaki i harfi gitti arkadaşlar. Güçlü idi dediğiniz zaman ayrı yazılırsa yazım yanlışı olmaz ve ünlüsü düşmez arkadaşlar. Hemen buna bakalım. İlla fiile mi gelecek, isime mi gelecek? Hayır. Bakın biz ek fiil konusunu işlemiştik. Fiile de gelebilir. Seviyor imiş dediğimiz zaman birincisi kip, ikincisi ek fiildi. Şimdi eğer bunu ayrı yazarsa zaten düşürmeyecek. Ama eğer bitişik yazarsa arkadaşlar buradaki i'sini maalesef düşürmüş olacak. Buradaki i harfi gitmiş oldu arkadaşlar. Edat konusunda normalde işlenir. Annem ile dediğimiz zaman eğer bunu yine ayrı yazarsanız herhangi bir sıkıntı yok. Düşen bir ünlü olmaz. Ama eğer bitişik yazarsanız arkadaşlar buradaki i'yi düşürmeniz gerekiyor. Bunlar bizim ünlü düşmelerimiz. Şimdi hemen geçelim ünlü aşınması. Arkadaşlar önce bir şunu bilelim. Ünlü aşınması normalde zaten bir ünlü düşmesi kuralıdır. Neden ünlü aşınması diye ekstradan bir konu olarak ya da başlık olarak gelir? Bunun hemen sebebini öğrenelim. İki anlamlı sözcüğün bir araya gelince meydana getirdiği ses olayıdır. Bakın arkadaşlar, biz az önce ünlü düşmesinde ne dedik? Ek alır dedik. Yapım eki alır dedik. Ek fiil eki alır dedik. Yardımcı eylem alır dedik. Yani hep bir ek alır dedik yardımcı eylem dışında. Ama ünlü aşınmasında iki tane anlamlı sözcük bir araya geldiği zaman bir tane ünlüsünü iki kelimeden herhangi bir tanesi bir tanesi ünlüsünü bırakır arkadaşlar. Şimdi nasıl kelimesinin kökü bu normalde ne artı asıldan meydana gelir. Kahvaltı dediğimiz olgu kahve artı 6'dan meydana gelir. Yani arkadaşlar şuradaki E'yi, E harfini, şuradaki E harfini bırakmak zorunda kalır bir araya geldiği için. Cuma artı ertesi dediğiniz zaman arkadaşlar bakın buradaki E harfini bırakmak zorunda kalır. Birbirine kelimesine normalde açılımı biri birine imiş değil mi? O zaman buradaki İ harfini bırakmak zorunda kalır. Aynı şekilde Ne artı için dediğimiz zaman bakın bunun kökü normalde N'den gelir. Bakın sakın burada daralma var demeyin. Daralmanın olabilmesi için yor ekinin ya da yardımcı ünsüz dediğimiz y kaynaştırma harfinin geldikten sonra daralma meydana gelir. Ama burada düşen bir ünlü vardır. Lütfen buradaki n'yi ni de diyerek sakın daralma demeyin arkadaşlar. Bu artı öyle. Normalde bu arkadaşlar böyle diye açılır. Bunun açılımı ise buradaki u harfini düşürmüş olur.
Aynısı şöyle için de geçerli. Onu da yapalım. Şu artı öyle dediğimiz zaman arkadaşlar bu da şöyle diye kodlanır. Kayın ana buradaki arkadaşlar I harfini düşürür. Sütlü aç birleştiği zaman buradaki arkadaşlar Ü harfini düşürür. Demek ki iki tane anlamlı sözcük yan yana gelip bir tane ünlüsünü düşürürse biz buna ünlü aşınması diyoruz. Ama hemen bir not geçelim. Ünlü aşınması aynı zamanda bir ünlü düşmesidir. Diyelim ki soruda verdi arkadaşlar. Aşağıdaki şıkların hangisinde ünlü düşmesi vardır dedi ve bize nasıl kelimesini verdi. Net bir ünlü düşmesi örneğidir arkadaşlar. Şıklarda şunu verebilir. Ünlü aşınması vardır dediği zaman siz hemen orada nasıl, kahve altı, niçin, böyle, şöyle gibi bir kelime arayacaksınız. Evet, şimdi ünlümüzü düşürdük teker teker. Şimdi ünlümüzü türetelim. Ünlünün türemesi de arkadaşlar iki farklı şekilde olur. Bir cık cik ekini aldıktan sonra ya da pekiştirme sebebiyle arkadaşlar ünlünün türemesi gerçekleşir. Mesela dar kelimesine cık eki geldiği zaman bunun kökü arkadaşlar dara değil dardır. O zaman A harfi türemiş demektir. Az kelimesine cık eki geldiği zaman I harfi türer arkadaşlar. Biz buna ünlü türemesi diyoruz. Aynı şekilde genç kelimesine cik eki geldiği zaman gencecik. Burada mesela bir ses olayı daha var. Bunun kökü gençtir. Buradaki Ç harfi C'ye dönmüştür. Aynı zamanda ünsüz yumuşaması da bulunmaktadır. İşleyeceğiz arkadaşlar. Bu cik ekiyle meydana gelen türemedir. Hemen geçelim pekiştirmeyle türeme nasıl gerçekleşiyor? Arkadaşlar düz kelimesi, sağlam kelimesi, yalnız kelimesi ve çevre kelimesi. Bunlar düpedüz. Bakın E harfi türedi. Sapasağlam hemen bakıyoruz A harfi türedi. Yapayalnız hemen A harfi türedi. Çepeçevre E harfi türedi. Peki size bununla alakalı çok kısa bir bilgi vereyim. Nasıl türeme meydana geliyor arkadaşlar? Bakın. Normalde biz düz kelimesine zaten sahibiz. İlk iki harfini ben tak başa atarsam bizim pekiştirme olan eklerimiz vardı. Bunlar neydi? M, P, R, S ekleriydi. Doğru mu arkadaşlar? Bunlardan bir tanesini araya atar ama yetmez, bir tane de türeme meydana getirir. Hepsinde türeme meydana gelmiyor. Mesela mavi kelimesine biz ilk iki harfi başa atarsak sadece araya S attı. Bakın ünlü türemesi meydana gelmedi. O yüzden zaten biz bunlara ünlü türemesi meydana getirmediğini söylüyoruz. Ama aynısını sağlam için yapalım. Bakın sağlam kelimesinin ilk iki harfini başa aldım. Sapasağlam dediğimde bakın yine araya P harfi attı. Aynı zamanda arkadaşlar A harfini türetti. Ünlü türemesi bu şekilde meydana geliyor. Kendi harfini türeterek, yani ilk iki harfini başa alıp araya hem M, P, R, S, bazılarında yani ünlü türemesinde ise arasında E harfini, A harfini, A harfini ve E harfini atar. Çepeçevre, yapayalnız, sapasağlam ve düpedüz olur arkadaşlar. Şimdi geçelim ünlü daralması.
A ve E ünlüleri bunlar düz ünlülerdi, hatırladık mı? A ve E ünlüleri ile biten sözcüklere yor eki, yor eki şimdiki zaman ekidir. Getirildiğinde E ve A daralarak I ve İ'ye yani dar ünlülere döner arkadaşlar. Ya da U, Ü'ye, bunlar da yine nedir arkadaşlar? Dar ünlülerdir. Şimdi arkadaşlar şunu net bilmemiz gerekiyor. Bir sözcükte daralmanın meydana gelebilmesi için o sözcüğün ünlü harf ile bitmesi gerekiyor. Eğer ünsüz harfle biterse arkadaşlar daralma meydana gelmeyecektir. Lütfen ona dikkatli bakalım. Şimdi bakın beklemek kelimesini yor ekini ben getirdiğim zaman bekliyor diyemiyorum. Buradaki e kime döndü arkadaşlar? İ harfine döndü. Anlıyor diyemiyorum, anlıyor diyorum. Kanamak kelimesine yor eki geldiğinde kanıyor. Başlamak kelimesine yor geldiğinde başlıyor. Her seferinde bakın bu geniş ünlüler kendilerini dar ünlülere çektiler arkadaşlar. Şimdi daralma olabilmesi için fiilin ünlüyle bitmesi gerekir. Şimdi az önce söylediğim nota bir iki tane örnek yazalım. Sevmek kelimesine arkadaşlar yor geldiğinde daralma olmuyor. Tam tersi yardımcı ünlü geliyor. Neden? Çünkü arkadaşlar ünsüz ile bitti. Ama bakın bunlar ünlü ile bittiler arkadaşlar. Gelmek kelimesine yor geldiği zaman ünsüzle bittiği için daralma meydana gelmedi. Tam tersi ünlüsü türedi arkadaşlar. Üzülmek kelimesine yor geldiğinde daralma meydana gelmedi. Ünlüsünü türetti. Biz buna tam ünlü türemesi demiyoruz. Yardımcı ünlü diyoruz arkadaşlar. Bu ünsüzle bittiği için. Diyelim ki siz bu şekilde yor ekini çıkarmadan yapamıyorsunuz. Mesela burada gelmek dedi ya arkadaşlar. Geliyor dediği zaman önce yoru çıkarın. Bunun kökünün geli olma gibi bir ihtimali olamaz. Bunun kökü geldir. Demek ki daralan herhangi bir şey yoktur. Tam tersi iyisi bize yardımcı ünsüz olarak gelmiştir arkadaşlar. Demek ki sonunun neyle bitmesi lazım? Ünlü ile bitmesi lazım. Dikkat diyoruz arkadaşlar. M, ma olumsuzluk eki M, mi, mu ve mü'ye dönüşürse daralma var demektir. Çünkü benim olumsuzluk ekim M ve ma'dır arkadaşlar. Bilmiyor dediğinde normalde biliyor dediğimiz zaman bakın herhangi bir daralma yoktur. Neden? Çünkü bilmek kelimesine yor geldiği zaman tam tersi i'yi türetir. Ama burada bir de olumsuzluk eki var arkadaşlar. Bilmiyor. Benim mi diye bir olumsuzluk ekim yok. Benim mi diye bir soru edatım var sadece. Ama burada olumsuzluk anlamında kullanmış. E harfi i'ye dönüştüğü için daralma. Şöyle kodlayın. Bir olumsuzluk eki her zaman m ve ma'dır. M, mi, mu, mü olursa kesinlikle arkadaşlar daralma var demektir. Anlamıyor dediğimiz zaman bakın m harfi, m eki geldi. Mu dediğimiz zaman yine ek geldi. Demek ki daralma var arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun bir tane de istisnası var. Yor eki gelmeden daralma meydana gelen benim bir iki tane örneğim var arkadaşlar. Bazı sözcükler y kaynaştırma almadan da arkadaşlar ünsüzü bu y kaynaştırma ünsüzünü aldıktan sonra yani illa yor almasına gerek yok. Düşen benim de daha doğrusu daralan ünlülerim var. Şimdi y kelimesini bakın. Ecek acak geldiği zaman Y'yi araya türetir ve yiyecek olur. Yiyeceğin kökü nereden gelebilir? Tabii ki yemekten gelebilir. Demek kelimesine yani D kelimesine yine ecek acak geldiği zaman araya bir tane kaynaştırma atar arkadaşlar. Diyecek olur. Diyeceğin kökü nereden gelebilir? D. Gördünüz mü? Yoreki almadan daraldılar. Ne kelimesine Y sadece arkadaşlar bu E harfini aldıktan sonra niye olur? Niye'nin kökü nereden gelebilir? Tabii ki N'den gelebilir. Demek kelimesine arkadaşlar yine E harfi aldıktan sonra araya kaynaştırma atar. Diye olur. Demek ki diyenin kökü D'den, niyenin kökü N'den, diyeceğin kökü D'den, yiyeceğin kökü Y'den gelir. Bunları gördüğüm zaman da hemen daralma var diyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim ünlü değişimi. En kolay ünlü ses olayından bir tanesidir. Yalnızca iki tane kelimede meydana gelir. Ben ve sen arkadaşlar. Ben kelimesine yönelme hali olan A, E, A, E hali. Sen kelimesine yine aynı şekilde yönelme yani yaklaşma hali geldiği zaman bana ve sana olur. Neden ünlü değişimi diyoruz? Bakın kelimelerden de çıkarabilirsiniz. Neden ünlü değişimi diyoruz? Bakın E harfi kime döndü? A'ya döndü. Demek ki burada ne var arkadaşlar? Bir ünlü değişimi var. Şimdi geçelim, bunlar bizim ünlülerimizdi. Hemen geçelim ünsüzlerle ilgili ses olaylarına. Ünsüz düşmesi arkadaşlar. Cik ekiyle düşen ünsüz var, yapım ekiyle düşen ünsüz var. Hemen bakalım. Minik kelimesine cik eki geldiği zaman minicik olur. Bakın buradaki K'sı düştü. K harfi düştü. Ufak kelimesine cık geldiği zaman ufacık oldu ve K'sı düştü. Küçük kelimesine cük eki geldiği zaman K'sı düştü arkadaşlar. Alçak kelimesine cık geldiği zaman yine K harfi düştü arkadaşlar. Bunlar cik ekiyle gelen. Bir de benim arkadaşlar yapım ekiyle düşen ünsüzlerim var. Mesela yüksek kelimesine L geldiği zaman yükselmek. Demek ki yükselmenin kökü nereden geliyormuş? Yüksekten arkadaşlar. Şimdi alçak kelimesine L yapım eki geldiği zaman alçalmak olur. Demek ki kökü nereden geliyormuş? Alçakta. Küçük kelimesine L eki geldiği zaman arkadaşlar küçülmek. Bunun kökü küçül değil. Bunun kökü küçüktür. Yapım eki geldikten sonra arkadaşlar ünsüzünü düşürmüştür. Çok sık kullanım olmamasına rağmen sorularda çıkan 3 tane kelime var. Bunlarda da arkadaşlar ünsüz düşmesi var. Lütfen unutmayalım. Üst artı teğmen dediğimiz zaman bu kendini üst teğmen olarak dönüştürür ve buradaki T'sini düşürür arkadaşlar. Aynısı ast teğmen için de geçerli. Yine T harfini düşürür. Kalkmaktan kaldırım arkadaşlar. Kaldırım kelimesi kalkmaktan gelir. Yine ünsüz düşmesi var. Lütfen karıştırmayalım. Ünsüz türemesi, ikizleşmesi. Öğrencilerin en çok karıştırdığı, en çok zorlandığı ünsüz ses olaylarından bir tanesidir. Hemen görmeye başlayalım. Diğer adı ikizleşmedir.
Yardımcı eylemle türeme, çekim ekiyle türeme. Yardımcı eylem az önce ünlü düşmesinde görmüştük. Her yardımcı eylem ünsüz türemesi ya da ünlü düşmesi meydana getiriyor değil, her ikisini de meydana getirebilir arkadaşlar. Şimdi af kelimesini, etmek kelimesini bir araya getirdiğiniz zaman bir ses olayı meydana gelir. Bir tane F harfini ortaya çıkarır arkadaşlar. His kelimesini biz etmek kelimesini getirdiğimiz zaman bakın gördünüz mü, bir tane sesini türetti. Zan kelimesini etmek getirdiğiniz zaman hemen N harfini türetti. Hal kelimesine olmak getirdiğiniz zaman hallolmak dedi. Bunlar yardımcı eylemle bizim türemelerimiz arkadaşlar. Hemen şimdi diğerine geçelim.